Merhaba arkadaşlar, ismim Deniz. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. 2019 yılından beri İsviçre'de yaşıyorum. Ben buraya nasıl geldim, neler yapıyorum, şu anda nasıl bir işte çalışıyorum, ne gibi süreçlerden geçtim. Eğer İsviçre'ye gelmek isteyenler olursa onlara ne gibi duygular, tecrübeler, buradaki yaşama ayak uydururken karşılaşacağı püf noktalar neler olacak, bunlarla ilgili videolar çekmeye başlamıştım. Bayağı sizden gelen sorulardan da böyle ilham alarak bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Çok farklı alanlarda, atıyorum çok farklı amaçlarda İsviçre'ye gelmek üzerine güzel sorular var. Bunları bu aşamada kategorilendirmek gerekiyor. Çünkü herkese, her amaca uygun bir yol yok aslında. Farklı farklı yollar var. Bunlardan en böyle nasıl desem daha sizi iyi hazırlayabilecek, daha detaylı bilgi verecek farklı farklı videolar yapmaya karar verdim. Bugünkü videoda şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Hani birçoğumuz için İsviçre'ye gelmek çok kolay veya işte ne bileyim hop diye olacak vesaire gibi durmuyor olabilir. Bazılarımız için de sanıldığından çok daha kolay görünüyor. Genel olarak konuya giriş yapacak olursam şu anda İsviçre aslında böyle çok da bize öcü gibi bakan, yok işte asla kabul etmiyorum tarzında henüz ve değil, yani hala böyle bir şey söyleyemiyorum çünkü ben buna inanmıyorum. Açık olduklarını düşünüyorum. Doğru adımlarla, doğru yaklaşımlarla İsviçre'ye gelip yaşamanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Bunu her gün sokakta, beklenmedik yerlerde karşılaştığım Türklerle de paylaştığımda aynı fikirde olduğumuzu görüyoruz. Örneğin çok nasıl desem beklenmedik, hazırlıksız bir şekilde bir muayeneye gitmem gerekti. Kendi sağlığımla alakalı ve genç bir kız hemşire vardı. Kendisi Türk, 6 sene önce gelmiş İsviçre'ye, bütün aileyle beraber gelmişler. Bir hastalıktan dolayı gittiğim için, bir sağlık durumundan dolayı gittiğim için hani orada böyle çok fazla muhabbet etme şansım olmadı. Çünkü birazcık klinik yoğundu. Ama mesela böyle bir karşılaşma yaşadım. Kendisi %100 İtalyanca konuşuyordu. 6 sene önce gelmelerine rağmen eğitiminin belli bir kısmını burada tamamlamış olmasına rağmen gayet rahat iş bulup yerleşme adımlarını tamamlamıştı. 6 yıl aşağı yukarı benimle aslında aynı dönem, benim de 5 yılı geçiyor olacak yakın bir süre içerisinde. O yüzden hani buraya gelmenin, burada yaşamanın çok böyle imkansız, bizi asla kabul etmiyorlar, bizi almazlar falan gibi olmadığını düşünerek konuya başlamak istiyorum. Bu size şöyle bir şeye getiriyor, noktaya getiriyor, böyle bir kapıya getiriyor. Tamam, anladık ama nasıl gelebiliriz? Burada herkes için, her durum için, yani her zaman evet gelebilirsiniz demek çok yanlış. Çünkü böyle bir şey yok. Doğru. Fakat bazıları için daha kolay, bazıları için daha yakın da olsa İsviçre'ye taşınıyor olabilmek, bazıları için imkansız veya işte atıyorum çok zor değil, süreç daha uzun. Hazırlanma ve İsviçre'ye gidiyorum diyebilmek için bir nasıl desem bekleyiş, bir zamana yayma, bir süreç gerekebiliyor. Şimdi ben bugün bu adımdan bahsedeceğim. Bu süreç ne olmalı ve biz bu süreçte neler yapıyor olmalıyız? Eğer bugün ben 5 sene öncesine, 6 sene öncesine gidiyor olsaydım nasıl bir hazırlık yapardım İsviçre için? Bugünkü tecrübelerimle o zamanki tecrübesizliğime <laughs> dönerek kendime tavsiye veriyor gibi sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun lafın kısası. Öncelikle birinci konu. Eğer herhangi farklı bir ülkeye taşınmak istiyorsak, işte ben atıyorum oraya dil bilmeden gelebilir miyim? Ben hiçbir iş bilmiyorum, işte atıyorum vasıfsız elemanım, gelebilir miyim? Bu konularla ilgili gerçekten konuşmak çok zor. Yani buraya girmek birazcık açıkçası kişinin birebir ne durumunda olduğuna, ülkenin oraya o konuda o anda nasıl bir ihtiyacı olduğuna bakmak vesaire gerekiyor. Böyle bir imkanım yok. Ama benim imkanım söyleyebileceğim şeyler şu. Belli bir alanda çalışıyorsunuz, belli alanda belli bir tecrübeniz var. Okey. Belli derecede yabancı dil biliyorsunuz. İlk aklıma gelen İngilizce. Okey. İngilizce biliyoruz. Daha yaygın. Peki İsviçre'de İngilizce ne kadar geçerli? Öncelikle kendi iş alanınızla İsviçre'de herhangi bir arayış var mı? Atıyorum hemşirelik, sağlık üzerine çok güzel sorular geliyor. Hem de bu karşılaştığım hemşire kız arkadaşımızdan da nasıl desem feyz alacak olursak, şey yapacak olursak, fikir alacak olursak da hemşirelik üzerine İsviçre'ye gelmek istiyorsunuz. Okudunuz, okulunuzu bitirdiniz, yeni yeni çalışmaya başladınız. Ne yapmak gerekiyor? Arkadaşlar, bir hemşirenin İsviçre içerisinde hizmet verebilmesi için, çalışabilmesi için bir, dil bilmesi gerekiyor. Bu yüzden diyorum süreç bazılarımız için daha bir günde değil de daha bir uzun hazırlanma süreci sonrasında daha kolay olabiliyor. Yani hemşireyim, okudum okulumu, işimde iyiyim, işimi seviyorum, yurt dışında işim yapmak istiyorum. Herhangi bir sebepten dolayı açılmak istiyorum yurt dışına veya işte Türkiye'deki bazı durumlar beni tatmin etmiyor, beni üzüyor, ben daha yeni bir hayata başlamak istiyorum herhangi bir sebepten veya atıyorum erkek arkadaşım, nişanlım, eşim vesaire yurt dışında, ben de yanına gitmek istiyorum veya ailemin bir üyesi yurt dışında, ben de onları görüyorum, hayat tarzları hoşuma gidiyor, ben de işte orada bir hayata başlamak istiyorum. Herhangi bir sebepten dolayı yurt dışına, İsviçre'ye taşınmak istiyorsak öncelikle belli bir bedel var. Geldim, sadece İngilizce bilerek çok iyi bir yerde, çok iyi bir konumda çalışıyor olmam mümkün değil. Böyle bir meslek grubu için. Hemşirenin özellikle İsviçre'nin dilini mesela bilmesi gerekiyor.
Aynı şey, her zaman söylüyorum, şunu ayrıştırmak gerekiyor. Ben atıyorum uluslararası bir firmada çalışan bir ticaret departmanında bir yönetici olabilirim. Oradaki bir operatör olabilirim. İngilizce yeterli oluyor olabilir ilk gelmem için. Atıyorum bir mühendissinizdir, yazılım üzerine çalışıyorsunuzdur. İş arkadaşlarınız belli derecede İngilizce biliyor olacaktır. Çünkü daha çok böyle global, atıyorum yurt dışına satış yapan bir firmadır, yurt dışından ürün alan bir firmadır. Benim firmamın olduğu gibi herkes ofiste İngilizce konuşuyor. Fakat geldim, ben şu an çalıştığım iş yerinde İngilizce ile ofis arkadaşlarımla çok iyi geçinebilirim. Hepsi konuşuyor. Fakat çalışacağım müşterilerim yerel olduğu için benim yerel dili öğrenmem gerekiyor. Genelde buraya bu anlamda gelenler için, hani atıyorum global bir şirkette, daha uluslararası bir şirkette çalışmak için, ticaret anlamında, uluslararası ilişkiler vesaire, bunlar için gelenler okey, İngilizce işe başvurmak, işe alınmak için yeterli olsa da sizden dil öğrenmenizi istiyor. Benim de işe ilk başladığımda temel İtalyancam vardı. Şirket bana özel ders sağlayarak, ofise bir öğretmen getirerek haftada bir veya iki gün kendi seçeceğim programla dil öğrenmemi istedi. Yani dil geliştirmemi istedi. O yüzden ne olursa olsun, yani mutlaka bir şekilde bir yerden başladığınızda her zaman önünüzde dil öğrenme zorunluluğu var. Dil öğrenmemiz gerekiyor. Gideceğimiz kantona göre de İsviçre'de diller farklılık gösteriyor. Eğer Almanca konuşulan bir kantona gidersek, bunu daha önce konuşmuştuk. Almanya'ya yakın olan kantonlarındaki ülkenin büyük bir çoğunluğunda Almanca konuşuluyor. Parantez açıyorum. İsviçre Almancası bizim bildiğimiz Almanca, Almanya Almancası arasındaki farkı soruyorsunuz. İlk etapta İsviçre'ye gelip çalışabilmek için, bir ofis hayatı, bir iş hayatı kurabilmek için normal bildiğimiz Almanca bilmeniz yeterli. İsviçre Almancası, eğer yanlışsam beni lütfen Alman kantonunda yaşayan arkadaşlarım düzeltebilir. Sosyal hayatta dışarıda konuşurken belli bir evet farklılık var kesinlikle. Hatta büyük bir farklılık olduğunu söylüyoruz. Okey. Ama sizin konuşacağınız Almanca ile ilk etapta bir hayat kurma, işe başlama gibi şeylerini zaten sorunsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben bugün Almanca öğrenmek istiyorum Deniz Hanım. Nasıl öğreneyim? Hangi Almanca öğreneyim? Normal Almanca öğrenebilirsiniz. Kesinlikle temel zaten normal Almanca, bizim bildiğimiz Almanya'daki official German oluyor. Daha sonra buradaki İsviçre'deki o değişiklikler, işte atıyorum slang mi dersiniz, işte lehçe mi dersiniz, buranın kendine ait o farklılaştırdığı kültürüyle beraber kavurduğu o dil mi dersiniz, farklılıklar var. Ama buraya geldikten sonra onu zaman içerisinde, bir sene iki sene içerisinde zaten çok iyi kavruyorsunuz. Sizin şu an Türkiye'de oturduğunuz yerde öğrenebileceğiniz Almanca normal Almanca. Bu anlamda da bir korkunuz olmasın.
Almanya'ya yakın kantonlarda dediğim gibi her zaman Zürih, Bern vesaire işte o internette çok kolay bulabilirsiniz kanton isimlerini. Oralarda eğer sizin iş imkanınız varsa mutlaka Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Fransa'ya yakın kısımlarda Cenevre dediğim gibi Neuchâtel, Nyon vesaire o bölgelerde her zaman Fransızca çok daha geçerli. Fransızca resmi dili. Çok ufak bir kısımda da İtalyanca var. Biliyorsunuz Kanton Ticino benim olduğum yer. Ben Cenevre'den Kanton Ticino'ya taşındım. Çok memnunum, çok seviyorum. Ve buradaki resmi dilde dediğim gibi İtalyanca. Yani gideceğiniz kantona göre de bir alt hazırlık yapmak gerekiyor. Eğer dili öğrenmeyi seviyorsanız çok güzel bir süreç. Doğru şekilde ilerleyebilirsiniz. Hem mesleğinizde ilerlersiniz hem de dili öğrenirseniz İsviçre'ye ben çok daha yakınlaşacağınızı, yakın olacağınızı düşünüyorum. Tabii ki dili öğrendim, mesleğimde iyiyim. Ne gerekiyor? Şimdi herhangi bir hemşire İsviçre'de çalışabilir mi? Hep hemşireden örnek veriyoruz ya, veya doktor veya mühendis vesaire çalışabilir mi? Diyemem. Aa evet, eğer hemşireysen gel. Hayır. Uzmanlaşabilmek. Yani mesela atıyorum varsa kendi mesleğinize yönelik belgeler, sertifikalar, eğitimler tamamlayabilmek. Çünkü bunlar işverenle veya atıyorum bakın iş açma fikriniz bile varsa, yatırım için bile olsa bu başvuruları yaparken ülkeye çok güzel kapılar açabiliyor. Çünkü burada mesela atıyorum normal alanda işte okulu bitirmiş hemşire olmayanlar, yani olmak isteyenler var mı? Yok mu? <laughs> Var. Fakat neden sizi seçsin? Şimdi orada birazcık olay değişiyor. Tamam, sen de hemşirelik okudun. Buradaki bir arkadaş da hemşirelik okudu. Dili biliyor, yeri biliyor. Çok kolay, ben yarın onu hemen işe alabilirim. Neden seni seçmem gerekiyor? Benim kuruluşum, benim hastanem, benim sağlık sistemimin ihtiyacı olan, sende olan bir şey olması lazım. Benim buna ihtiyacım var, bu eğitime ihtiyacım var, teknolojiyle alakalı bir şeye ihtiyacım var. Atıyorum işte sağlık teknolojiyle de çok bağlantılı. Cihaz kullanımı, atıyorum işte ilaçların global anlamda tanınması vesaire gibi konulara hakim olabilen, yani mesleğinde level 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 böyle yükseliş gösterebilen insanlara kapı çok daha kolay açılıyor. O yüzden bir, dil dedik. İki, kendi alanında uzmanlaşmak. Yıllara yayılan bir şey, zaman alan bir şey. Evet, ne kadar yapabiliriz? Bugün bir şekilde mesleğimizi yaparken bir boş alanda, bir ufak gelişim alanında biz neler doldurabiliriz, neler ekleyebiliriz ona? Bu çok önemli. Kendini geliştirmek, mesleki anlamda, şahsi anlamda her şekilde gelişim. O zaman ışık gibi böyle ön plana çıkabiliyoruz. Çok daha kolay görünebiliyor oluyoruz. Öyle söyleyeyim. Bu İsviçre için de geçerli. Çünkü değer veriyorlar. Çünkü sizin kendinizi ayırdığınız zamana, kendinizi geliştirdiğinizde maddi ve manevi değer veriyorlar. Bu anlamda güzel bir ülke. Son olarak hemen notlarıma bakıyorum.
Evet, uzmanlaştık, dili öğrendik. Ne kalıyor bizi yakınlaştıran, yurt dışına çıkabilmek için, İsviçre'ye gelebilmek için? Kontağa geçmek. Birçoğumuz mesleğimizde gelişmişiz, birçoğumuz dil konuşuyoruz. Ama ne yapıyoruz? Ya nasıl gideceğim, beni almazlar. Kendimizi bloklayabiliyoruz. Diyoruz ki işte atıyorum 10 yıllık meslek hayatımda şunları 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 yaptım. Artık tıkanma noktasına geldim. Memnun değilim. Bir şekilde hayatımda değişiklik istiyorum. Ne yapıyorsun? Kontağa geçmen lazım. Eğer yurt dışı hayalin, farklı kültürler tanıma hayalin, yeni bir hayata başlama hayalin, hedefin varsa sosyal bir kontak, sosyal bir adım, sosyal bir etkileşim sana yepyeni bir dünya açabiliyor. Benim aslında biraz öyle oldu. Okey, ben de atıyorum kendi mesleğimde, kendi alanımda kendimi geliştirmeye çalıştım. Ben dil öğrencisiydim. Dil öğrenmeyi çok sevdim. Dil öğrendim. Ben İsviçre'ye geldiğimde hiçbir İsviçre dilini bilmiyordum. Her zaman söylüyorum size. Ama neyim güçlüydü? Kontağa geçmeye çalışmam. Gezmek için geldiğim bir ülkede bambaşka bir hayat bekliyordu beni. Buraya taşınmak, burada dil öğrenmek, burada iş tecrübesi edinmek bekliyordu beni. Yani bu kontağa geçmek kısmı o kadar önemli ki asla azımsanmamalı, küçümsenmemeli. Yani kaliteye sahip olabilirsiniz. Buraya gelme kalitesine demiyorum. Gelmeyenler kalitesizdir. Lütfen yanlış anlamayın. Her alanın kalitesi çok farklı. Buraya gelme özelliklerine sahip iseniz ama kontağa geçmiyorsanız, iletişime geçmiyorsanız, başvuru yapmıyorsanız hiçbir anlamı olmuyor. Yani şöyle bir şey beklemek çok yanlış. Ben mesleğimde iyiyim, dil öğrendim. Hadi İsviçreli bir şirket benimle kontağa geçsin. Bu çok nadir olan bir şey. O yüzden sizin kendinizi gösteriyor olmanız, sizin kendinizi ben varım, bunları bunları yaptım demek gayet hoş, yapabilmek, yapmak gerekiyor. Bunu tavsiye ediyorum. Yani buradaki anlatmak istediğim şey, okey, biz hazırız, her şey güzel. Bir şekilde kendimizi tanıtıyor olmak, kendimizin o dünyaya adım atıyor olması, başvuru yapıyor olması çok bütün şeyi değiştiriyor. Bütün nasıl derler, game changer. Bütün oyunu değiştiriyor. O yüzden bunları bugün tavsiye ediyorum size. Hazırlık yaparken bunlara çok dikkat edin. 3 adım. Kendimizi geliştirmek, dili öğrenmek ve mutlaka iletişime geçmek. Nasıl iletişime geçebiliriz konusunda da çok detaylı bir video yapmak istiyorum. Hemen bu videonun ardından. Aslında benzer bir video yapmıştım. Fakat sanırım daha böyle maddeler halinde ne yollar izlemek gerekiyor. Sadece bu konuda tek bir video yapacağım. Kısa bir video yapacağım. Ama hepsini açıklamaya çalışacağım. Umarım yardımcı olur, olmuştur. Farklı sorular varsa ben her zaman bekliyorum. Bonus olarak da 2 tane konu yazmıştım. Bu benim için çok önemli ve gerçekten buraya gelince farkını anlıyorsunuz. Sadece Bir ülkeye gideyim, işte hayatımı değiştireyim diye bir yola çıkarsak, bir şeye başlarsak şunun şokuyla karşılaşıyoruz. Kültür şoku diye bir şey var. Bir ülkeden bir ülkeye taşındığınızda özellikle İsviçre ve Türkiye göç konusunda belli başlı büyük hayatı değiştiren konular var. Bunu kim gitmişse gelmişse onlardan duyacaksınız. Ama bunu olumlu yöne çevirmenin en altın kuralı farklı kültürlere, farklı anlayışlara açık olmak. Eğer zihninizde böyle birisi değilseniz, size göre tek bir doğru varsa bence yurt dışında yaşamak asla size göre değil. Bunu bir düşünün. Burada hemen ikinci noktaya değinmem gerekiyor. Eğer bulunduğunuz ortamdan bu hayatın her anlamında böyle kaçmak için bir değişiklik arıyorsanız, yani bir kaçış ise sizin için İsviçre'ye gelmek, burada da çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Çünkü bir şeyden kaçarken farklı bir şeye tutulabiliyor insan. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutunmak gibi. Çünkü burada da ah geldim şimdi yağ, bal, her şey mükemmel değil. Zorluklar, aşmanız gereken konular, yeniden öğrenmeniz, yeniden başlamanız gereken bir sürü şey olacak. Fakat dediğim gibi açık iseniz, yeni dile, yeni kültüre, yeni insanlara, yeniliklere, yeni zorluklara, yeni güzelliklere açık iseniz, yurt dışına taşınmak, İsviçre'ye taşınmak sizin için gerçekten yeni, temiz bir güzel bir sayfa olacaktır. Ama kaçış, işte iyi değilim bir de gideyim orada deneyeyim, gerçekten zorlanıyor insan. Yani onlar hep ya geri dönüyorlar ya da büyük bir hayal kırıklığına uğruyorlar. Çünkü diyorlar ki demek ki hayatta bir sorun var. Yani gerçekten depresyona sokacak bir şey insanı. Diyorsun ki ben işte Türkiye'de sorun var sanıyordum. Kendi hayatımda sorun var sanıyordum. Bunu denedim. Burada da sorun var. Demek ki gerçekten hayatın kendisinde bir sorun var. Yeni bu sefer arayışlar vesaire gerekiyor ve her zaman da kolay olmuyor. Ah şimdi acaba İngiltere'ye mi gitsem? Acaba bu defa da Amerika'ya mı gitsem falan gibi sorular sormaya başlıyorsunuz kendi kendinize. O yüzden aslında iyi araştırmalar yaparak, iyi böyle hazırlanarak kendinizi, ben şunu çok öneriyorum. Gitmek istediğiniz ülkeye bir gidip gezip görüp bir koklamak, bir tanımak çok önemli. Atıyorum çok saçma şeylere para harcıyoruz, çok farklı yerlere değişik yatırımlar yapıyoruz. Neden? Bir sene, iki sene güzel bir böyle bütçe ayırıp bir gitmek istediğimiz ülkeye yönelik hazırlıklar yapıp ufak bir şekilde böyle bir hafta 10 günlüğüne, 2 haftalığına gidip ülkeyi bir koklamak, tanımak. Yani bu çok güzel bir şey sağlar size. Fikir edinmeniz açısından bilgi sağlayacaktır. Bunlar da bonus bilgiler olsun. Eğer yapabilirsiniz, ben yapılabilir olduğuna inanıyorum. Şu an bu konuya girmek istemesem de zaten kendi ülkemizdeki masrafların yüksekliği ile İsviçre fiyatları inanın aynı. Yani ben şu an mesela tatil için bakıyorum ki bana çok soran var Türkiye'ye nereye gideyim vesaire diye. Fiyatlar şok edici derecede. Ben normalde kendi okuduğum dönemde üniversitede arkadaşlarımla atıyorum vardı böyle 4 gün 3 gece falan otel fiyatları ve hani bir öğrenci bunları karşılayabiliyordu. Şimdi o tarz otellere baktığımda 7.000 8.000 frank falan diyor iki kişi için. Hani gerçekten tatil yapmak, hani Türkiye tatil cenneti diyoruz ya, o bile Bana şu an hayal gibi geliyor. Yani ben mesela öyle bir param olsa harcamayı düşünmem diye düşünüyorum. O yüzden hani bir tatile çıkmak için bile atıyorum yıllarca çalışıyoruz, biriktiriyoruz, atıyorum bir tatile gidiyoruz, işte hemen her şey dahil olsun. Bunları yurt dışında çok daha ufak fiyatlarla yapabiliyoruz. Yani bunda da lütfen dikkat edin, karşılaşmalar yapın. Birazcık tanımak, yurt dışına gelmek isteyenler için daha akıllı olacaktır bu parayı bu şekilde kullanmak. Özellikle çocuklarınız varsa, bir aileyseniz onların böyle dışarıyı görmesi, o farklılığı hissetmesi vesaire daha tatlı olacağını düşünüyorum. Bunlar insanı hazırlayan şeyler oluyor içten içe. Büyük bir adım atıp taşınmak bence birazcık korkutucu ve riskli. Herkese uymayabiliyor. Ufak adımlarla, tatlı hazırlıklar yaparak yurt dışında yaşamanın, İsviçre'nin size uygun mu değil mi olması çok daha kolay olacak. Bence bu güzel bir çerçeve. Birileri için zaten hazırdır, kolaydır. Atıyorum yabancı okullarda okumuştur, ailesi sayesinde yurt dışına çok seyahat etmiştir. Belli bir yaşa gelince böyle bir karar almıştır. Altyapısı vardır. Kolay gibi görünüyor olabilir ki bunda da bir aslında hazırlık var geçmişten gelen. Ama sizin mesela yeni yeni oluşan bir duygudur. Ben ne yapabilirim diyorsanız bunlar benim hissettiğim, kendimi yaşadığı ve sizinle paylaşmak istediğim tecrübelerim de bugün varsa farklı konular, çok konuştum. Sormak istedikleriniz mutlaka yorum yapabilirsiniz. Güzel haberlerim var. Öğrenciler için özellikle çok büyük bir araştırma yapıyorum ve iyi bir yerden destek almaya çalışıyorum şu anda. İsviçre'de okumak, yurt dışında okumak hakkında güzel sorular var. Onlarla ilgili zaten değişik bir video, farklı bir video yapacağım. Farklı konular varsa bilmek istedikleriniz, benim yardımcı olabileceğim mutlaka videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlara çok daha hızlı dönüş yapabiliyorum. Sosyal medyadan ulaşanlar var. Çok fazla mesaj var. Daha yavaş dönüş yapabiliyorum. Çünkü genelde sosyal medyada daha özel mesaj olduğu için rahat hissediyorsunuz. Uzun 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 böyle mesajlar geliyor. O da benim vaktimi alıyor. Hem okumak hem de yanıtlamak. Ben de tam zamanlı bir işte çalıştığım için böyle çok saatlerim olmuyor uzun uzun yanıt vermeye. O yüzden yavaştan geliyor o cevaplar. Yorumlarda daha böyle net kısa atıyorum 3-5 satırlık sorulara aynı gün içerisinde, 2-3 gün içerisinde yanıt vermeye çalışıyorum. Çok konuştum. Sizi selamlıyorum. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Hep mutlu olun. Güzel şeyler olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.